Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
Çok şükür çalışmaya devam ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Allah razı olsun. Muhtarlığınızın birinci yılı kutlu olsun.
Cümlemize.
Biz bu zaman zarfı süresinde e, sizin yapmış olduğunuz işlemleri gerek duyduğumuzda gerek gördüğümüzde zaten itimat ediyoruz ve biliyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz bunu e, dışarıda duran vatandaşlarımız için bir yıl içinde yapmış olduğunuz işlemleri kamera önünde bize anlatır mısınız? Eğer sizin için bir sakıncası yoksa.
Bunu zaten çoğu kişi biliyor. Sizin demiş dediğiniz gibi de herkes de biliyor bizim ne yaptığımızı, neler yapabileceğimizi ya da ne yaptık da neleri anlatamadığımızı çoğu insan biliyor. Çünkü millet bizim bu işe geçtiğimizde bizim bu işi başarısızlıkla sonuçlandıracağını, daha sonra da işte elimizi yüzümüze bulaştıracağını zannediyordu. O yüzden millet bizi çok yakından takip ediyor.
Evet.
Bizim yapmış olduğumuz işler İl Özel İdaresi, çöp işinden başlayalım ilk önce. İl Özel İdaresi ihalesi yapılmadan önce dördüncü aydan sekizinci aya kadar e, muhtarlık bünyesinde çöp topladık. Belediyenin bize bırakmış olduğu işkur işçileriyle beraber yol yapım çalışmaları, asfalt çalışmalarının ziplenme bölümlerini, yama, yama yapılacak olan yolların yama yapılmasını, daha sonra yol kenarlarındaki kaldırım taşlarının yenilenerek döşene, döşenmesi, yol kenarlarındaki çalı, çirpi, odun ve çamur gibi şeylerin, e, moloz artık gibi şeylerin temizlenerek değirmen deresi mevkisine dökülmesi. Yol kenarlarını saydıktan sonra asfaltı yaladık. kırk yedi tapu belediyeden özel idareye geçen kırk yedi tane tapunun muhtarlık bünyesine alınması.
Evet.
Mesleğim icabı su arızalarının yapılması. Yani bizim köydeki su arızaları bayağı bir fazla oluyordu. Yani suyun basıncından olsun, daha sonra suyun şebekesinin arızalarının, yani eskiden gelen bir şeysi vardı. Ondan dolayı olsun, su arızaları çok olduğundan dolayı bunları biz kendimiz yaptık. Halen daha yapmaya da devam ediyoruz. Muhtarlık bünyesinde olan araçların traktör, kepçe, cenaze nakil aracı gibi araçların arızalandıklarından bunların tamirlerini kendimiz yapıyoruz. Yani bunların normalde aküsünün bitmesi, antifrizinin alınması, tekerinin patlaması, bunların komplesini yani mazotundan işçisine kadar bütün her şeyi muhtarlık bünyesinden kendimiz karşıladık. Yani Allah'a şükür herhangi bir kişiye muhtaç da olmadan kendi işimizi kendimiz gördük.
Zaten cenaze olaylarında da yani genelde elimizden gelince burada olmaya çalışıyoruz. Onları zaten sizin gayret ve çabanızı yani göz önünde görmemek imkansız zaten.
Belediye zamanında on yedi personel varken normalde dört arkadaş gidip mezarı kazabiliyordu. Daha sonra bunların kapatılmasında, ondan sonra bunların mezar sistemi bizim daha farklıydı. Yani normalde bizimkinde tahtalı sistem vardı. Tahtalı sistem derken normal sapıtması kazılıyordu, bilmem nesi yapılıyordu. Bizde eleman yetersizliği olduğundan dolayı birlik beraberliğin de az olduğu zaman, tam bu zamanda birlik beraberliğin de az olduğu zaman, şimdi biz de bu sistemi değiştirmeye karar verdik muhtarlık olarak.
Evet.
Pirketle normal üzerine normal beton kapak şeklinde, şehir usulü şeklinde biz de bunu şehir usulüne çevirdik.
Yani elinde olan imkanlarla bu şekilde daha iyi birlik beraberliğin az olmasından dolayı.
Daha, daha, daha çabuk olmuş oluyor ve daha kolay, basit bir şekilde olmuş oluyor.
Evet.
Bunu o şekilde gerçekleştirdik. Aşağı camide yanındaki türbede pencere ve kapısının değiştirilmesi olayı vardı. Pimapene çevirdik. Sağ olsun Mustafa Çetin arkadaşımız getirdi, taktı bunları. Onları gerçekleştirdik. Üzerine çatıyı yapmayı düşünüyoruz. Orada iki tane, üç tane dükkanlarımız var. Muhtarlığa ait olan dükkanlar. Bunları normalde e, üzerine çatı olarak yapacağız. Türbenin üzerine de normal caminin hutbe, hutbesi gibi şey olan kısmında bakır bağlıya mal olduğundan biz orayı alüminyum şeklinde kaplamayı düşünüyoruz. Yani içeriği de boyatacağız. Boyamız geldi hazır. Sadece bahar geldiğinde biz burayı normal boyatacağız artık. Sadece bu işlemler kaldı. Tamamladığımız olayların hepsi bunlar. Ee, ikincisinde geçen seneki su sıkıntısı, kuraklık olduğundan dolayı, su sıkıntısında yaşadığımızdan dolayı burada İl Genel Meclis Üyemiz Kadir Heybeli'ye de çok teşekkür ediyorum. Ee, bizim o suyu almamızda da yardımcı oldu. Köyü de su sıkıntısından kurtarmış olduk.
Evet. Ee, ben size şunu söylemek isterim ki önceden bizim köyün e, genelinden baktığın zaman muhtar dediğiniz zaman sadece muhtar bir süs olarak gözüküyordu. Bizim köyün yani kafa yapısı buydu.
Evet.
Ama siz bu kafa yapısını değiştirdiğiniz için size gerçekten çok minnettarız.
Teşekkür ederim. Bunun yanında zaten yukarı caminin yolu yolu vardı bizim.
Yani siz zaten
Parke taşı döşenmesi gerekiyordu.
evet.
Buradaki çıkmaz sokaklara dahi normalde parke döşenmesi yapıldı. Evet, şu anda normalde faaliyete geçti.
Evet zaten onları ben fırsat buldukça fotoğraf çek, çekmeye çalışıyorum. Veya köyden bir arkadaş söylüyorum çekiyor. Yayınlamaya çalışıyor. Siz de zaten paylaşıyorsunuz bizde ama ne kadar fırsat bulabiliyorsunuz o tartışılır da yine de elimizden geldiğince yani dışarıya zaten siz gereken yardımı yapıyorsunuz diye görüyorum ben.
Bunun, bunun yanında iki, e, bizim itfaiye aracımız, belediye zamandaki itfaiye aracının giderek yani Serinket Belediyesi'ne gönderildi bizim itfaiye aracımız. Çünkü bizim burada e, iki tane nöbetçi tutmamız gerekiyordu. İtfaiye ve şoför olarak iki tane nöbetçimiz bulunması gerekiyordu. Gece ve gündüz olarak vardiyalı çalışmaları gerekiyordu. O yüzden bizim muhtarlık olarak itfaiyeyi kullanamayacağımızdan dolayı özel idareye yazmış olduğumuz yazıda da iki tonluk yangın söndürme tankı istemiştik. iki tonluk yangın söndürme tankımız da geldi ve giden itfaiyeden çok çok daha basınçlı ve daha iyi bir şey yapıyor.
Evet. Evet ben de şahit oldum maçlara.
Daha, daha da iyi. Allah kullanmayı nasip etmesin fakat herhangi bir ihtimale karşı en azından ani müdahale için alınmış bir araçtı.
Gerekli bir şart yani alının kötüsü olmaz sonuçta ama dediğiniz gibi önceki itfaiye aracından kat kat daha iyi bence de.
Kışın kar çok yağdı, yani olumsuz hava şartlarından dolayı yollar kapandı ve bunu özel idareden gelen araçlar olsun, kendi köyümüzün çabasıyla olsun yollarımızda ulaşımı açtık. Yani hemen hemen en önce açılan yollardan bir tanesi de Senirkent, Yassıören, Büyük Kabaca arasındaki olan kısmıydı.
Yassıören.
Senirkent'ten Akgeçildi'ye en öncelikle açılan yollar burasıydı. Belediye zamanındaki e, yapılan hizmetten daha önce bir yol açımı o gerçekleştirildi bu kış günlerinde.
Evet. Ki bu sene de kar bayağı fazla yağdı zaten. Yani kırk santim, kırk beş santime yakın kar vardı.
Kar yağdı, kar yağdığı gibi fırtına aşırı oldu bu sene. Fırtına da çoktu. Fırtına çok olduğu gibi teller de koptu bizim burada. Teller koptu, ağaçlar devrildi. Devrilen ağaçlar tellerin üzerine devrildi.
Tellerin koptuğunda ben buradaydım. Ee, TEDAŞ'tan birine sordum. Bir hafta elektrik gelmez dedi. Ama iki gün içinde mi? Bir gün mü? Yani kısa bir süre içinde geldi sizin sayenizde. O yüzden de size çok teşekkür ederim.
Te- ben de teşekkür ederim.
Peki size bir tane daha soru sormak istiyorum size izin verirseniz.
Buyurun.
Yassıören Kasabası Gönüldaşların buluştuğu Yassıören Kasabası Derneği adlı Facebook grubumuzu nasıl buluyorsunuz? Veya oradaki sekiz yüz tane üyemize, Yassıören hemşehrilerimize demek istediğiniz bir şey varsa buradan seslenebilirsiniz.
Şimdi şöyle, ben normalde e, internette gelecek zamanım olmadığı için yani o şekilde işlerinizi e, zaman buldukça bakabiliyorum sadece.
Evet.
Çünkü normalde bizim burada e, biz sadece biz kendi çabamızla ayakta durduğumuz için sabah kalkıp akşama kadar normalde koşturmamız gerekiyor. Fakat ara ara zaman buldukça yapmış olduğumuz böyle çekmiş olduğumuz fotoğraflar olsun, dernekte paylaşımlarınız olsun. Yani bir birlik, beraberlik ve kaynaştırma yaptığınız için size de ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Yani biz bunu elimizden gelince yapmaya çalışıyoruz. Ki zaten baştan beri de yapıyoruz beraber. Yani bizim yapma, bizden istediği bir şey varsa yine de biz yerine getiririz muhtarım.
Aynı bu şekilde gitmesi benim için yeterli. Yani şey bozulmasın benim için bu yeterli olur. Yani bu birlik, beraberlik, kaynaşma olduğu sürece zaten herhangi bir şey değişmez yani.
Evet.
Daha iyi olacağına inanıyorum.
Biz de aynı şeye inanıyoruz muhtarım. Ya çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız için.
Yapılacak işte.
Yapılacak işlerinizden de bahsede, bahsederseniz memnun oluruz biz de yani. Projelendirmişsiniz galiba burada gördüğüm kadarıyla.
Bunları sadece karalama olarak yaptık biz. Fakat bunları gündeme alınır alınmaz. Yani bunların bu, bu sene iki bin on beş yılındaki yapacak olduğum işlerin bunlar bazı bölümleri. Yani biz bunları biraz önce anlatırken yani yaptıklarımızdan fazla belki unuttuklarımız da olmuş olabilir. Yani bizim yaptıklarımızı değil, yaptıklarımızdan fazla unuttuklarımız olmuştur zaten.
Mutlaka onlar da oldu ben.
Ayazmara yolunun asfaltlanması vardı iki bin on beş yılında. Fakat bizim burası özel idare bünyesinde olmadığından, birinci derecede veya yol üzeri olmadığından asfaltlanma çalışması belediye zamanında da yapılmamış. Yapılmamış derken yapılma çabaları sarf edilmiş fakat orası birinci derecede olmadığından dolayı ya da iki köy bağlantısı olmadığından dolayı orası asfaltlanma çalışması yapılmamış.
Olmamış.
Ama şimdi biz özel idareye, Köylere Hizmet Götürme Birliği tarafından özel idareye yazımızı yazdık. Nasip olursa iki bin on beş yılında burasının asfaltlanma çalışması yapılacak.
İnşallah muhtarım. Yani öyle bir şey yaparsanız zaten yani yaptıklarınız zaten çok şey. Yani beş yıl boyunca bir şey yapmasanız bence yeri var ama siz yani bizim beklediğimizden de siz benim beklediğimden de daha çok iş yapıyorsunuz.
Biz hizmet yapmak,
Yani size zaten baştan beri itimat ederek.
bunu benim arkamdaki duran arkadaşlarım ve vatandaşlarımın sayesinde oluyor. Sadece bu benim kendi başarım ya da benim bir yapmış olduğum işler değil. Benim arkadaşlarım ve bana gönül veren arkadaşlarımdan tarafından yapılan bir şey bu. Sadece benim başarım değil bunların hiçbirisi.
Evet, zaten önemli olan da o yani.
Topraklık kanalizasyonunun kapalı sisteme alınması, yani orası da normal e, atıl bir şekilde açığa akıyordu. Yıllardan beri kanalizasyon açığa akıyordu. Bizim buranın da normalde kapalı sisteme alınarak arıtma sistemi kurulacak. Normalde e, sekiz metreye on bir metre gibi iki tane ayrı havuzlar yapıldıktan sonra arıtma sistemi kurulacak. Benzinliğin bize üç yıllığına normalde özel idare tarafından benzinlik bize üç yıllığına verilmişti.
Siz bunun temelini aldınız.
Biz bunu normalde e, şimdi biz bunu kiraya vermemiz gerekiyordu. İl Genel Meclis üyemiz Kadir Bey'e yine buradan teşekkür ediyorum. Bunun sayesinde on yıl içerisinde biz tekrar bunu e, sözleşmemizi uzatarak on yıla çıkaracağız ve almış olduğumuz üç yıllık sözleşmeyi on yıla çıkardıktan sonra biraz daha bizim gelirimiz daha farklı olmuş olacak. Ve ben burayı kiraya vermeyi de düşünüyorum. Kiraya verilecek.
Evet.
Ee, muhtarlık binasının çatısının değiştirilmesi olayı var bir de bizim normalde çatı akıyor devamlı olarak. Bizim burada normal zipli kayıt olsun, ondan sonra normal altında O S B olsun, herhangi bir şey olarak yok. Sadece kiremit. Rüzgarlı günlerde kiremitler yer değiştirdiğinden dolayı bazısı rüzgar atıyor, bazısı çatlamış oluyor. O yüzden binanın çatısının değiştirilmesi söz konusu şu anda. İkincisinde bizim bu işin arkasındaki düğün salonunun arkasındaki yere de çocuk parkı. Gerçi çoluk çocuk kalmadı artık köyde. Normal insan da kalmadı. Gerçi de sayımız zaten beş yüz elliye düştü. beş yüz elli de olsa en azından geleceğimizin teminatı çocuklar için çocuk parkı yapmayı düşünüyorum.
Evet.
Oradaki parkı kaldırıp normal demir olarak değil plastik aksamda yapılmasını düşünüyorum.
Daha sağlıklı açısından.
İçme suyu depolarının galebodur yapılması, içerisindeki küflü demirlerin sökülerek yenilenmesi, pencere ve kapıların yenilenerek havalandırma bacalarının yapılması, etrafın toprak doldurularak herhangi bir şekilde dışarıdan gelecek olan zararlı şeylere maruz kalmaması için oraların tel örgüne çevrilmesi. iki bin on beş yılında bunlar düşündüklerimizin arasında.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin muhtarım. Yani.
Ayrıca e, iki bin iki kilometreye yakında parke taşının gelmesi söz konusu. Yani seçimlere kadar, yani yedi Haziran'a kadar da döşenecek olan arayollarda yarım kalan parke taşlarının yapılması da söz konusu.
Evet. Ya burada biraz ani oldu, kusura bakmayın. Ya yapmış olan, yapılacak olanlar yani an hazırlıksız bir çalışma oldu bu.
Estağfurullah.
Yani hazırlıksız oldu ama yine de güzel oldu.
Ya biz de zaten kamera önünde alışkın olmadığımız için biz normalde köylü çocuğu olduğumuzdan dolayı yani biz de eksiğimiz de olmuştur yani An- anlattıklarımızda da herhangi bir şeyimiz varsa affola.
Yani mutlaka affola yani. Ki ben buradan sizin demek istediğiniz başka bir şey var mı muhtarım? Yani köy, köyün dışında duran hemşehrilerimiz olsun, işte köye gelip gitmeyen üç beş senedir uğramayan kişiler olsun.
Ya mutlaka herkes bir
Ya benim dikkatimi e, şey çekiyor. Ben bazen soruyorum bazen işte köye neden gelmiyorsunuz diye. Şahsi meselelerden dolayı köye gelmiyor. Örnek veriyorum, ben size kavga ediyorum. Bunun yüzünden ben köyden soğuyorum.
şimdi e, bir arkadaş diğer kişiyle kavga etmesi ya da bir şey yapması değil. Şimdi burada en azından bir e, atası vardır, ecdadı vardır. Gelip en azından bir bayramda olsun, düğünde olsun normalde senede bir iki sefer ziyaret etmesi normalde doğal bir şeydir.
Evet.
Yani nedir? Zamanında buraya ev yapılmamıştır. Ev yapmak istese de ev yapılacak bir pozisyonu olmamıştır ama şu zamanda gelip herkes normalde arsasına ev yapmasına da müsaade ediyoruz normalde. Yani bu şekilde zorluklar da yoktur yani. Önceden işte yapılamamıştır, yapmak istemiştir, engel olmuştur ya da maddi sıkıntıdan dolayı ev yapamamıştır. Fakat şimdi geldiği zaman normalde bu kişilere ya da arkadaşlarımıza, akrabalarımıza, eşimize, dostumuza normalde kolaylık tanıyacağını da söylüyorum ben burada. Yani öyle bir şeysi yok. Yani gelip evde yapabilir. Normalde senede bir sefer dahi olsa gelip oturabilir. Diyelim ki geleneksel dediğimiz Ayazmana yemeği ne kadar geleneksel de olmasa geleneksel dediğimiz şey yılda her yıl yapılır normalde.
Evet, benim de
Fakat e, bir yıl yapılıyor, bir yıl yapılmıyor.
biri yapıyor, biri yapılmıyor yani. Bunun
Geçen yıl biz de kendimiz hazırlıklı değildik zaten. Yani bu belediye kapandığından dolayı biz de sistemin nasıl bir şekilde yürüyeceğini tam olarak bilmediğimiz için yani yıllardır da muhtarlık yapmadığımdan dolayı nasip olursa Isparta'daki arkadaşımız, abimiz diyelim Kemal Güneş'le beraber bu organizasyonu sürdüreceğiz.
kısa bir zaman vardı.
Ee, Ayazmana yemeğini bu sene nasip olursa vermeyi düşünüyoruz.
İnşallah.
Ha, buradaki gelen katılım şekli nasıl olur, ne, ne derecede olur onu da bilemem. Fakat inşallah geçtiğimiz yıllardaki gibi yoğun ve kalabalık olur. Ve inşallah onlardan da oturur, konuşur, dertleşiriz.
İnşallah.
Ne şekilde yapılır, nasıl olur, yani bu köye ne, ne kadar kişiler gelir.
Yani
Sadece bizim buraya gelen kişilerin işte elması, eriği, fişnesi, üzümü, bekmezi olduğu zaman değil.
normalde de gelinmesi lazım yani.
Normalde normalde bir bayramdır, düğündür ya da böyle bir geleneksel yemektir. Bu şekilde toplanır. Bu köye ne şekilde faydası bulunabilirler ya da ne kadar bir birbirliğimizin, beraberliğimizi sağlayabiliriz. Bunların peşine düşmemiz lazım. Artık yani biz millet olarak birbirimize kuyu kazmamamız lazım artık.
Kin gütmenin manası yok yani. Şu an birleşme zamanı.
Yani kin gütmenin de bir anlamı yok artık. Şimdi birleşme zamanı tam ol, olacağı zaman.
Evet.
Ya biz ta iki bin onda ben e, milleti köye çağırmak amacıyla işte nüfusu buraya aldıklarını istedim. iki bin onda köy alacağız diye yalvarıyordum böyle resmen Facebook'ta herkese tek tek mesaj gönderiyordum. Ona rağmen sana mı kaldı köyü kurtarmak diyenler de oldu. <clears throat> Yani çoğu şeye muhalefet olanlar da oldu. Ama işte bugün yani git git gide
Ama şöyle bir şey de var. Normalde belediyelik zamanındakinden daha fazla bir e, hizmetin geldiğini de söyleyebilirim. Yani be, belediye zamanındaki görevde yani e, yapılan işler de normal, yani göz ardı sıra edilebilecek bir şey değil.
ya ben onu zaten görebiliyorum yani
Fakat nedir bu? İşte asfalt yamanın yamanması olsun, daha sonra farklı şeyler olsun. Yani bu kadar personelden normalde yapılan şeyler varken personel olmadan da halkın kendi gücüyle, özel idarenin katkılarıyla, Sayın Kadir Bey'in katkılarıyla bunlar da aynı şekilde belediye var gibi aynı şekilde devam ediyor.
yapılabiliyor. İşte şu, yani benim sizden gördüğüm şu andaki yani beklenmedik şeyleri yapıyorsunuz veya hep beraber yapıyoruz diyelim artık.
Yapmaya çalışıyoruz.
Yapmaya çalışıyoruz.
Yani gayret gösteriyoruz. Her ne kadar takdir edilmese de, yani takdir edilmese de bir şekilde bir, bazı şeyleri yapmaya çalışıyoruz.
Evet yani ne kadar da yapı... Evet. Yani sizin, sizin yaptıklarınız kimse görmese yine muhtarım Allah görüyor.
Aynı şekilde e, fırın göçecek diye böyle bir dedikodu söylenti vardı ve biz bu dedikodulara rağmen yedi bin lira değerinde e, masraf ederek normalde fırının tamir edilmesini de sağladık.
Evet yani bir çığlık ses ortalığı karıştıracağını çalışıyor muhtarım ama başarılı olmuyorlar benim gördüğüme kadarıyla. Başarılı da olmayacaklar.
İnşallah.
Muhtarım başka bir unuttuğumuz bir konumuz falan var mı yani? Benim aklımda şu an bir şey yok. Sizin aklınızda
Şimdi, şimdi dediğim gibi bizim anlattıklarımız ya da bizim yapmış olduğumuz hizmetler zaten biz aklımıza gelenler, yani bizim söylediklerimiz unuttuklarımızdan daha şeydir, yani fazladır.
yani direkt evet mutlaka mutlaka yani muhtarım bize ayırmış olduğunuz zaman için çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sizin de buraya gelip bizi ziyaret ettiğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Ne demek muhtarım?
Yani bunu ara ara yapılsa da çok faydası olacağını düşünüyorum.
Biz en azından biz en azından gelemesek de muhtarım elimizden gelince sizi özellikle her hafta aramaya çalışıyoruz.
Bundan hiç şüphem yok yani sizin ne kadar dışarıda olsanız da sizin gözünüzün burada olduğunu ben kendim de şahit oluyorum. Yani cenazeler olsun, düğünlerde, bayramlarda en azından haftada bir sefer buraya gelerek ziyaret ettiğinizi ben de görüyorum.
Sağ olun muhtarım. Allah razı olsun.
Cümlemizden. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar muhtarım.